Eskişehir Net'ten herkese merhaba. yirmi altı Ekim. Ekim'in son haftasına başlıyoruz. bir iki dakikalık gecikmeyle karşınızdayız. Bunun için teknik aksaklık nedeniyle sizlerden özür diliyoruz. Hemen bir bakalım hafta sonu neler oldu, Eskişehir ne konuştu? Bir numaralı gündem maddemiz. Çok önemli. Bu çok önemli. Bunu hemen bütün cümleleriyle, kelimeleriyle size okumak istiyorum. Kimse toprağını satmasın. Sarıcakaya Belediye Başkanı. Geçtiğimiz günlerde gitmiştik. Ee, şimdi kendisinin konuşmalarını yavaş yavaş deşifre ediyoruz. Size aktarıyoruz bunları. Çok önemli şeyler söyledi. Hüseyin Çam, Sarıcakaya Belediye Başkanı. E, toprak ne kadar önemli değil mi? Pandemide özellikle, pandemide e, işte gemiler duracak, uçaklar gelip gitmeyecek. Acaba e, bir açlık da mı söz konusu olacak? İş oralara kadar gitmişti. Bazen dünya kilitleniyor böyle. O zaman toprağımıza sahip çıkacağız, tohumumuza sahip çıkacağız. Sarıcakaya Belediye Başkanı Hüseyin Çam, insanlarımız kesinlikle topraklarını satmasın, karnımız topraktan doyacak diyor. Hemen detaylarını aktarmak istiyorum. Merve Akman Hüseyin Çam'la bir röportaj yapmıştı. İşte oradan size küçük bir bölüm aktarmak istiyorum. İnsanlarımız kesinlikle topraklarını satmasınlar. Pandemi sürecinde gördük ki toprak çok önemli. Artık telefonlar, tabletler ve internet karnımızı doyurmuyor. Karnımız topraktan doyacak. Biz bunu anladık. Bu nedenle insanlarımıza topraklarınızı satmayın diyorum. Eskişehir'den bir apartman dairesi alalım diye topraklarını satan insanlarımız var. Ama yarın öbür gün bu insanlar topraklarını geri alamayacak. Çünkü buraya yoğun bir talep var. Sarıcakaya yoğun bir talep var. Büyük arazi isteyenler çok fazla. Tarım yapalım, seracılık yapalım diye yüz iki yüz dönümlük arazi istiyorlar. Bu nedenle insanlarımız topraklarını satmasınlar diyor. Ee, çok yerinde bir uyarı. Bu arada okullarda, şimdi aşağıya Günaydın Eskişehir yazalım artık. Başka haberlerimize geçelim Rahmicim. Okullardaki okulların biraz açılması, yüz yüze eğitimin başlaması, üniversiteler hala kapalı bu arada. Okulların e, bu salgını biraz daha ilerlettiği, e, bulaş riskini artırdığı, vakaları artırdığı söyleniyor. Böyle bir e, gerilim de var. Yani işte e, bazı sendikalar bunları savunurken Milli Eğitim Müdürü'nün bir açıklaması oldu. Böyle bir şey yok diye. Kaçak alkoller Çok fazla ele geçirmeye başlandı. Hafta sonunun bir diğer tartışmalı haberine geçeyim. Bu arada İYİ Parti kuruluşunun üçüncü yıl dönümünü kutluyor. Eskişehir'de de anıta çelenk bıraktı İl Başkanı Mehmet Ektaş. Ben size hemen geçtiğimiz günlerde çarşamba ziyareti yapmıştık. Oradan bir izlenim hatırlayın. İYİ Parti teşkilatları şu anda çok diri. İnanılmaz. Hatta son günlerin gündem maddesi nedir? Son günlerde ne diyorlar? Merkez sağı, sağdaki boşluğu, yani işte orası AK Parti, evet merkez sağın oyunu alarak geldi. Ee, sadece merkez sağ da değil, hani milli görüş çizgisinde o oyları da aldı ama sonradan merkez sağı da konsolide etti ve iktidarını perçinleştirdi. Şimdi oradan bazı kopmalar yıllar içerisinde, zaman içerisinde burada bir boşluk oluştu ve merkez sağ iktidarın böyle bir lidere, böyle bir partiye ihtiyaç olduğu söyleniyor. İşte orayı dolduracak mı? Ona bir bakacağız. İşte o İYİ Parti üç yaşında şu anda kutluyor üçüncü yıl dönümünü. Geçtiğimiz günlerde gittik. İnanılmaz bir İYİ Parti gördük. Her odada birkaç kişi, telefonlar, oradaki insanların konuya hakimiyetleri inanılmazdı. Gerçekten böyle bir teşkilat e, şu anda baktığın zaman iktidar değiller. Hani çok böyle e, oy oranlarını falan bilemeyiz. Burada bir milletvekilleri var. Belediye başkanları yok. Lojistik çok önemli. En önemlisi de bu. Belediye başkanları yok ama ona rağmen biz İYİ Partilileri çok moralli, idealist gördük. Siz de bununla paylaşmak istedim. Hafta sonunun bir tartışmalı haberi de Eskişehir Amsterdam olacak. İnanılmaz bir etkileşim, inanılmaz bir yorum aldı. Şimdi onu size paylaşmak istiyoruz. Kuveyt Devlet Televizyonu için bir dizi çekilecek. O dizide de gerçek Amsterdam'a gidip çekmezler. Ya maliyettir ya başka <laughs> nedenlerdedir. Gerçek Amsterdam uygun da olmayabilir dizi çekimlerine. İşte Eskişehir'i çekip Amsterdam burası diyecekler. Çekimlerine başlandı. Dün Büyükşehir Belediyesi'nden bize böyle bir haber geldi. Eskişehir Amsterdam olacak. Başlığımız bu. Eğer Rahmi'cim yazmak istersen. Şimdi bu çok fazla tepki çekti. Şöyle bir bakıyorum. yüz altmış beş yorum var şu anda internet sitemizde. İnanılmaz bir yorum. Çoğu da işte Amsterdam'ın nasıl bir yer olduğu bir... Yani bu kadar da e, tepkisel olalım mı? Yani Amsterdam Avrupa'nın, biz e, insanların oradaki yaşantısını, ne bileyim işte bir takım kötü alışkanlıklarını hop Eskişehir'e değil. Orada böyle güzel şehir, işte mobilyalasıyla bilmem nesiyle, yani böyle ulaşım araçlarıyla, caddeleriyle güzel bir şehir. Değil mi? Dünyanın tanıdığı bir şehir. Yani Eskişehir'de oraya benziyor. Bir benzerlik kurmuşlar ve bunun üzerinden gidelim diyoruz. Ama çok fazla tepki aldı ya da şöyle eleştirildi, öyle söyleyelim.
Eskişehirspor üç sıfır yenildik. Bir, yani ilk defa sosyal medyada bu kadar eleştiri gördüm. Yönetime, teknik direktör İlhan Var'a, e, oraya buraya herkese böyle bir eleştiri vardı. E, bu eleştiriler de giderek artıyor. Bunun nedeni de ne olabilir? Çünkü henüz bir üç puanımız yok. Yani alınan bir galibiyet yok. İşte haftalar serisi. E, nasıl olacak? Yani e, şöyle olsa haklısınız. Yönetimi hep beraber eleştirelim. Ne yapılmıyor? Ne yapılması lazım? Bunlar giderek artıyor ama bunun bir çözümü, bir formülü bir, e, yaklaşık işte bir ay oluyor. Bir ay önce bir e, daha paralı bir yönetim diyelim. Şimdi isim vermeyelim. Kimse zan altında kalmasın. Dedi ki biz gelebiliriz. O zaman deseydi ki Mustafa Akgören gelemezsiniz kardeşim. Biz buraya oturduk artık. Burada yirmi yirmi beş yıl böyle oda gibi, S T K gibi burayı yöneteceğiz deseydi o zaman derdik ki o Mustafa abi ne yaptın, yapma. Ama o dedi ki tamam dedi, buyurun. Eskişehirspor daha iyi bir yere gelecekse dedi tamam dedi. Ama olmadı o iş. Gelen olmadı. Şimdi biz bu yönetimi hadi yarım saat sonra gönderelim. Ben buradan çıkayım gideyim sanayi çarşısına, Mustafa abi ikna edeyim. Yani yönetimi ikna edelim. Sonuç sonrası ne olacak? Gelmek isteyen var mı? Pandemide, ekonomi koşullarında, bu takımda burası biraz karışık. Tepkiler çok fazlaydı. Taraftar da artık elbette ki burasına kadar geldi. Onların derdi de şu. E, dün bir protesto da oldu. Madem yeniliyorsunuz, puan alamıyorsunuz, üç puan henüz alamadınız, bari biraz üzülün. Bu formanın hakkını verin. Bizim çocuklar dedik, sizi bağrımıza bastık ama şu anda iş başka bir yere gidiyor diye bir açıkçası tepki de oldu. Ee, bazı müzmin şeyler var. Yani muhalif bir kesim var. Onlar zaten sürekli. Şimdi Mustafa Akgören diyor ki sen hoca seçemiyorsun. Arkadaş, hani Mustafa Akgören de şöyle Hulusi Kentmen gibi şu anda arkasına yaslanıp evet hocalar geçin karşıma da sizlerden birini seçeyim bir pozisyonda değil. Can alıp can veriyor. Öyle değil mi? Eskişehirspor için bir huzurlu dakikası yok ama bu eleştiriler biraz ağır oluyor. Bir de mesela benim gibi bazı böyle Mustafa Akgören bu yönetimi savunanlara, biz de her yönetimi savunduk. Ben her yönetimi savundum ya. Osman Taşçı bile olduk. Niye? Çünkü adam da geldi bir şeyler yaptı. Ne yapalım yani? Öyleydi böyleydi ama yaptı. Para harcadı adam. Her şeyden önce Osman Taş. Öyle değil mi? Ha, bir takım imaj, kamuoyu önünde sıkıntılar vardı. Onları aşamadık ve Osman Taş gitti. Bu eleştirilerden birbirimizi yıpratmaktan bir şey çıkmaz. Bir takım insanlar da onlar böyle biraz e, yani evet tamam onlara da bir şey demeyelim ama yönetime bir şey diyemeyenler bilmem ne yalakaları falan. Yo diyeceğiz ama ortam yok. Hadi diyelim, hep beraber diyelim. Ne diyelim? Bir şey diyemiyoruz. En iyisi susmak. AK Parti'nin siyasete bir bakalım. Bu da son başlığımız olsun. Tepebaşı İlçe Kongresi vardı. AK Parti ilçe kongrelerini tamamlamış oldu. Hakan Çizmelioğlu beklendiği gibi Güven tazeledi. Hakan Çizmelioğlu güven tazeledi. Tekrar Tepebaşı ilçe başkanı oldu. Atanmıştı. Şimdi bir de seçildi. Arkasına yaslandı. üç yıl boyunca Tepebaşı ona emanet. Ee, kongreden notlar. Katılım bir hayli fazlaydı. Harun Karacan'dan Ülker Can'a kadar eski milletvekili. Harun abi de yeni milletvekili biliyorsunuz. Ee, herkes gelmişti. Hakan Çizmelioğlu'nu AK Parti'nin zinde kuvvetleri olarak görüyorum. Biraz böyle kara kuvvetleri gibi hazırdı. Bütün her şey düzenli, intizamlı, nizamlı. Oradan bir mesaj da verdi. Bir kongrenin ötesinde elbette. Başka mesajlar da içeriyordu. Onları belki başka bir zaman konuşuruz. Şimdi Hakan Çizmelioğlu güven tazeledi diyelim. Gözler il kongresinde Kasım ayına bekleniyor. Şimdi artık bizim siyasetin en azından bir kesimin aklında tek bir soru: Zihni Çalışkan kalacak mı, gidecek mi? Öyle değil mi? Göktürklerden beri sorduğumuz bir soru bu. Ha, Zihni Çalışkan kalacak mı, gidecek mi? Bir ay daha soracağız ve sonunda belli olacak. Bu arada Zihni Çalışkan'ı da tebrik edelim. Çünkü bu pandemi sürecinde on dört ilçe kongresini böyle kazasız belasız işte başka işlere neden olmadan hallettiği için onu da ayrıca tebrik etmek lazım. Bakalım kendi koltuğunu koruyabilecek mi? Siyaset bu, belli olmaz. Pazartesiyi bitirelim. onda on. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinize mutlu bir gün, sağlıklı bir hafta diliyorum.